İlk önce genel olarak kripto para piyasasına bir göz atalım. 5-6 Kasım 2024 tarihlerinde kripto piyasasında önemli hareketlenmeler gözlemlendi. Özellikle ABD başkanlık seçimlerinin ve yaklaşan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısının etkisiyle piyasa volatilitesi arttı. ABD'de Donald Trump'ın başkanlık seçimlerinde önde olması, kripto para piyasasında Trump'a yakın politikaların destekleyici olacağı beklentisi yarattı. Bitcoin bu gelişmelerin etkisiyle 75.200 dolar seviyesini görerek 2023 Mart'ından bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Ancak ABD başkanlık seçimlerinin sonucu belirsizliğini koruduğundan piyasa halen dalgalı bir seyir izliyor. Aynı zamanda yatırımcılar ABD Merkez Bankası'nın FED faiz kararını merakla bekliyor. Fed'in 6-7 Kasım tarihindeki toplantısında faiz indirimine gitmesi riskli varlık talebini arttırabilir ve bu durum Bitcoin ve diğer büyük kripto varlıklarda daha fazla değer artışına neden olabilir. Bu faiz indirim beklentisinin Bitcoin için olumlu bir ortam yaratabileceğini düşünüyorum. Altcoin'lerde de özellikle Dogecoin ve Shiba Inu gibi meme coin'lerde spekülasyonlar sebebiyle yükseliş yaşandı. Solana gibi yüksek performans gösteren altcoin'lerde Bitcoin'in yükselişine paralel bir seyir izliyor. Ethereum ise özellikle Layer 2 çözümleri nedeniyle daha düşük performans sergilerken BTC karşısında değer kaybetme eğilimi gösteriyor. Bu gelişmeler yatırımcıların seçim sonuçlarını ve Fed'in kararlarını dikkate alarak pozisyonlarını gözden geçirmelerini ve piyasa hareketliliğini yakından izlemelerini gerektiriyor. Bugünkü altcoin incelememiz ADA, yani Cardano Coin. ADA blockchain teknolojisi üzerine kurulmuş üçüncü bir nesil kripto para platformu olarak 2017 yılında piyasaya sürüldü. Ethereum'un kurucu ortaklarından biri olan Charles Hoskinson tarafından geliştirildi. ADA'nın en belirgin özelliği bilimsel bir yaklaşım benimseyerek geliştirilmiş olmasıdır. Yani platformun her adımı akademik araştırmalar, hakemli çalışmalar ve kanıtlanmış teoriler üzerine inşa edildi. Bu özellik ADA'yı özellikle güvenli ve sürdürülebilir bir ekosistem olarak öne çıkarıyor. ADA'nın kullanım alanları nereleri? Buna bir göz atalım.
Cardano'nun amacı sadece bir ödeme aracı olarak kullanmak değil. Akıllı sözleşmeler ve uygulamalar. Cardano akıllı sözleşme desteği sunarak merkeziyetsiz uygulamaların geliştirilmesine de olanak tanıyor. Bu DeFi projeleri NFT platformları ve diğer blok zinciri tabanlı uygulamalar için uygun olduğunu gösteriyor. Kimlik doğrulama, özellikle kimlik doğrulama sağlık ve eğitim sektöründe ADA'nın kullanabilmesi için çalışmalar devam ediyor. Finansal hizmetlerde de epey önde. ADA'nın uzun vadeli hedeflerinden biri de özellikle gelişmekte olan ülkelerde banka hesabı olmayan bireylere finansal erişim sağlıyor. Evet, ADA hakkındaki temel durumları inceledikten sonra bir de teknik analizimize göz atalım. Son dönemde ADA fiyatı yaklaşık %41'lik bir yükselişle 0.39 dolar seviyelerine yaklaştı. ADA'nın gelecekteki fiyat hareketleriyle ilgili analizlerde özellikle 0.40 dolar direnci seviyesinin önem kazandığını görüyoruz. Bu seviyenin kırılması ADA'nın daha yüksek seviyelere çıkma potansiyelini arttırabilir. Ancak bu noktaya ulaşabilmesi için genelde Bitcoin gibi büyük kripto paraların momentumuna bağlı olarak değerlendiriliyor. BTC'de güçlü bir yükselişin ADA'nın 0.40 üzerindeki direnci kırmasına destek olabileceği düşünülüyor. Ekranda görüldüğü üzere 0.36 dolar seviyesini seçimlerin etkisi ve Bitcoin yükselişinin desteğiyle gören ADA, Fibonacci 144 ortalama desteğini almış durumda. 0.36 dolarlık direnci kırarsa sırasıyla 0.38, 0.40 seviyelerini test edebilir. Aşağı yönlü hareketler görülürse 0.34 ve 0.32 dolar seviyeleri destek konumunda gözüküyor. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.